Nuh tufanını bilirsiniz. Kur'an'da geçen oldukça meşhur bir kıssadır. Bugün bu kıssayla alakalı oldukça ilginç bir ayetin üzerinde duracağız. Hud suresinin 35. 36. ayetlerinden başlayıp 50. ayetlerine kadar gelen kısım arasında Nuh peygamberin gemi yapması ve tufan hikayesi anlatılır. Ve son ayetlerde şöyle bir ifade bulunuyor. Deniliyor ki, ey Muhammed, bunlar sana vahyettiğimiz gaybi haberlerdir. Yani bilinmeyen haberlerdir. Vahye dayalı haberlerdir. Sen de kavmin de bundan önce bu haberleri bilmiyordunuz. Sabret, sonuç Allah'tan sakınanlarındır. Hud suresi 49. Yani değerli arkadaşlar, burada Cenab-ı Allah diyor ki, sen Mekke'nin en soylu ailesine mensup bir insan olarak akrabaları, sülalesi arasında oldukça bilgili olan, Tevrat'ı, İncil'i yalamış, yutmuş, Süryanice'yi, İbranice'yi çok iyi bilen insanların olduğu bir kabileye, gruba mensup bir insan olarak bütün Orta Doğu'da herkesin bildiği Nuh tufanından haberdar değildin. Sadece sen değil, senin kavmin, yani bütün Araplar da Nuh tufanı kıssasından haberdar değillerdi. Bunu Cenab-ı Allah söylüyor ve bizim buna inanmamızı bekliyor. Tabii ki Cenab-ı Allah söylemiyor. Bu uydurulmuş bir hikaye de. Yani İslami versiyonu üzerinden düşünecek olursak bunu Cenab-ı Allah söylüyor ve bizim inanmamızı bekliyor. Değerli arkadaşlar, tufan kıssası bütün Orta Doğu'da her yerde bilinen bir hikayeydi. Sen nasıl oluyor da bu hikaye için bilinmiyordu? Ne Araplar biliyordu ne de sen biliyordun. Bu gaybi bir haberdir diyebilirsin. Gaybi haber nedir? Bu tufan tarihin bir döneminde yaşandı. Ondan sonra ansızın unutuldu. Hiç kimse bunu bilmiyordu, bundan haberdar değildi. Biz sana bu haberi, bu sırrı gaybi olarak kendi katımızdan bildiriyoruz demek. Şimdi bu konuyla alakalı hem tefsir açıklamalarına kısaca bakacağız, hem de ben sizlere tarihi bilgiler vereceğim. İlk önce tefsir açıklamalarına bakalım. Neler denilmiş? Bu konuya itiraz olmuş mu? Öncelikle Kurtubi'den her zaman olduğu gibi başlayalım. Kurtubi şöyle diyor. Bunlar sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Onları bundan evvel ne sen biliyordun ne de kavmin. O halde sabret. Yani burada ayeti veriyor. Devamında bunlar sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir ayeti, bu haberler sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir anlamındadır. Bir başka yerde burada kullanılan işaret müennestir, mürrettir, zarttır, zurttur. Dil bilgisi bilgilerine yer verilmiş. Devamında bu haber ve kıssalar senin için ve kavmin için gayb olan haberlerdendir. Sana vahyettiğimiz, onlara vakıf olasın, bilesin diye bildirdiğimiz kıssalardır ki onları bundan evvel ne sen biliyordun ne de kavmin. Yani onlar tufana dair bir şey bilmiyorlardı.
Şimdi Mecusiler tufanın gerçekleştiğini kabul etmemektedirler diye de bir bilgi eklemiş Kurtubi. Ne alakaysa Mecusilik Zerdüştlük dininden yayılma bir inançtır. Yani İran coğrafyasına ait bir inançtır. Buradaki müşriklerin inancıyla bir alakası yok bunun. Ayrıca Mecusilerin tufanı haberini bilip de gerçekleştiğini kabul etmemeleri bu bilginin onlara gelmediğini, bilmediklerini göstermez. Bu bilgiyi veriyor Kurtubi. Yani Muhammed'in ve kavminin bütün Orta Doğu'da bilinen bu hikayeyi bilmediğini, ayette geçen bu iddiayı Kurtubi de tasdikliyor. Fakat ileride şöyle bir şerh düşüyor. Şimdi bunun mümkün olamayacağını düşünmüş olmalı ki bazı İslam alimleri şöyle bir yorum yapmışlar. Her ne kadar genel çerçevesiyle tufana dair bir şeyler işitmiş iseler de onların Nuh'un oğlunun kıssasını bilmedikleri bu ayette kastedilmiştir demişler. Oysa Hud suresinin 35. ayeti ile 50. ayeti arasını okursanız burada sadece Nuh'un oğlundan bahsedilmediğini görmüş olursunuz. Burada tufanın en başından başlanarak anlatılmaya başlanıyor. Allah Nuh'a tufan yaklaşıyor, tufan gelecek, gemi yap diyor, sonra gemi yapılıyor. Daha sonra bu gemiye hayvanlardan birer çift alınacağından bahsediliyor. Ondan sonra gökyüzünden sular boşanıyor, yerden sular çıkıyor, tufan başlıyor. O sırada işte oğlu kabul etmiyor. Onu bir dalga alıyor götürüyor. Daha sonra gök suyunu çekti, yer suyunu çekti deniliyor. Burada yere de temas edilmesinin şöyle bir sebebi var. Bu hikayenin orijinalinde sadece gök tanrıları gökten su boşaltmıyor, yer tanrıları da yerden suyu fışkırtıyor. Burası da önemli bir detay. O yüzden hem göğe hem yere işaret var Kur'an'da. Yani hikaye bu şekilde olduğu gibi anlatılıyor. Burada sadece oğlundan bahsedilmiyor. Dolayısıyla buradaki bu kıvırma taktiği son derece komik kaçmış. Alakası yok. Kurtubi kısaca bu şekilde değinmiş. Taberi'ye bakalım. Taberi de şöyle diyor. Allahu Teala bu ayet-i kerimede Nuh Aleyhisselam'ın kıssasının Resulullah ve kavmi tarafından bilinmeyen ve ancak Allah'ın peygamberlerine vahyetmesiyle bildirilen bir gayb haberi olduğunu beyan etmekte. Böylece Kur'an'ın hak bir kitap, Resulullah'ın da gerçek bir peygamber olduğu ortaya koyulmaktadır. Şimdi arkadaşlar, evvela gayb haberlerindendir kısmına değineceğiz. Çünkü gayb haberlerindendir denilmesi bu bilginin hiç kimse tarafından bilinmediğini iddia ediyor. Çünkü bilinmeyen demek, gayb, vahiy, Allah'a ait olan bilgi demek. Yani bu da bize şunu gösteriyor. Bu olay yaşandıktan sonraki asırlarda gelip geçen, yaşayan toplumlar, topluluklar bu haberi, tufan haberini bilmiyorlardı. Hiçbirisinin bundan haberi yoktu. Muhammed'in ve Arapların kavminin de bundan haberi yoktu daha sonradan gelen kavimler olarak. Bu bilgiyi Allah vahiy olarak verdi.
Değerli arkadaşlar, her şeyden önce bu hikaye Tevrat'ta geçiyor yahu. Tevrat'ta geçiyor, yani Yahudiler bu hikayeyi biliyorlar. Ve Yahudilerle Araplar Mekke'de, Medine'de bir arada yaşıyorlar, birlikte yaşıyorlar. Nasıl oluyor da Araplar ve Muhammed tufan hikayesini bilmiyorlar? Böyle bir komedi olabilir mi? Yani bu kadar kendinizi komik duruma düşürürseniz ciddiye alınmazsınız. Yahudileri geçtim, Hristiyanları geçtim. Orta Doğu'da herkes biliyor bu hikayeyi. Bunu nereden biliyoruz? İlk olarak bu tufanın Tevrat dışındaki bir kaynakta geçtiği bilgisi 1872 yılında Asur Kralı Asurbanipal'in kütüphanesinde bulunan bir tabletteki hikayeyle ortaya çıkmıştır. Bu tablette aynı hikaye, Tevrat'ta, Kur'an'da geçen Nuh tufanı hikayesinin aynısı bu tablette karşımıza çıkıyor. Sadece isimler değiştirilmiş. Nuh yerine işte Utnapiştim var. Buna dört büyük tanrı emir veriyor. Tufan gelecek, gemi yap. Geminin içine aileni al, akrabalarını al, sanatçıları ve hayvanları, yabani hayvanları, evcil olanlarını, bunları gemiye dahil et deniliyor. Daha sonra fırtına çıkıyor. Yerden sular fışkırıyor. Yer tanrıları yerden suyu fışkırtıyor. Gök tanrıları gökten suyu fışkırtıyor vesaire. Bütün yeryüzü tufan sebebiyle sularla kaplanıyor. Daha sonra tufan bitince kırlangıç yolluyorlar, kuzgun yolluyorlar, güvercin yolluyorlar. Hiçbirisi geri dönmeyince artık tufan sularının çekilmeye başladığını ve karaların ortaya çıktığını anlayıp gemiden ayrılıyorlar. Bakın bu Asur tabletlerinde geçiyor. Sümer'de de değil. Asur'da. Daha sonra Sümer tableti bulunuyor. Sümerce yazılmış tablet, bir kısmı kırık. Bu tablette bu hikayenin aynısı karşımıza çıkıyor. Sadece isimler değişik. Kur'an'da Cudi Dağı'na oturduğu söyleniyor. Asur tabletindeki kısımda ise Nisir Dağı'na oturduğu söyleniyor. Diğer Sümer tableti kırık olduğu için bir kısmı okunamıyor. Ama genel hatlarıyla aynı hikaye olduğu çok net anlaşılıyor. Yani arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Asurlular, Babilliler, Akatlılar bu hikayeyi biliyordu. Asur tabletinde bu hikaye Akatça yazılmış zaten. Yani Sümer'den sonra yaşamış olan topluluklar da bu ünlü hikayeyi çok net bir şekilde biliyorlardı. Nasıl sen buna gaybi bir haber diyebilirsin? Bilinmeyen, Allah tarafından gönderilen bir vahiy bilgisi diyebilirsin. Bunu hem bütün Orta Doğu biliyordu, hem Araplar biliyordu, hem de Muhammed biliyordu. Bunun lamı cimi yok yani. Çok net bu. Tevrat'ı açıp okumaları gerekmiyor. Yahudilerle yan yana yaşıyorlar. Yahudiler bu hikayeyi anlatıyor zaten. Anlatmaması düşünülemez. Hadi Yahudilere geçtim. Çevredeki topluluklar zaten bu hikaye dilden dile geçtiği için bunu biliyor.
Yani Muhammed'e Sabiler kimdir diye soruyorlar. Bir önceki yayınlardan birisinde buna değindim. Adam seceresine kadar bilgi veriyor. Onlar diyor 12 kardeşti, 5'i Şam'a gitti, 4'ü bilmem nereye gitti, isimleri şunlardı, sülalesi bunlardı vesaire. Bütün bu bilgileri verecek kadar bilgiye sahip Muhammed ama Nuh tufanını bilmeyecek. Gel de bunu külahıma anlat. Bazıları efendim işte Yemen, Mekke'ye, Medine'ye daha yakın olduğu için o yüzden bu bilgileri biliyordu. Bir de Sabiler Arap olduğu için ondan dolayı bu bilgilere vakıftır ama Sümer hikayesi daha uzak bir bölge olduğu için onu duymamış olabilir şeklinde iddiada bulunanlar olabilir. Bu da çok komik çünkü yani Sümer kıssaları, Sümer hikayeleri Sabilerin hikayelerinden çok daha meşhur Orta Doğu'da. Yani onların Arap olup da diğerlerinin olmamasının burada bir etkisi olduğunu söylemek söz konusu değil. Ayrıca Sümerlerin ortaya çıktığı coğrafya Umman Körfezi'nin üst tarafıdır. Fırat ve Dicle nehirlerinin yani Şattül Arap'ın bu körfeze aktığı bölgedir ki bu bölge de Mekke'ye ve Medine'ye çok yakın bölge. Neredeyse Yemen kadar yakın yani. Dolayısıyla bunları Muhammed'in, Arapların bilmediğini iddia etmek kargaları bile güldürür arkadaşlar. Bu da bize bu kitabın Muhammed ve arkadaşları tarafından oluşturulduğunu, tanrısal olmadığını bir kez daha gösteriyor. Yani insanları ikna edebilmek için bu kadar basit bir yola gidilmesi, çok net bir şekilde herkesin yanlış olduğunu anlayabileceği iddialarda bulunulması, söylediğim gibi komedinin dik alası. Evet, bugün bu hususa temas ettik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.